Biz, ilim Çin'de de olsa alınız düsturuyla hareket eden bir medeniyetin temsilcileriyiz. Bilgiyi kaynağından öğrenme, farklı kültür ve medeniyetlerden edindiğimiz bilgileri kendi kültürümüzle harmanlama geleneğini asırlardır sürdürmekteyiz. Ülkemizin yetişmiş insan kaynağı ihtiyacını karşılamak amacıyla uzun yıllardan beri gençlerimize yurt dışında eğitim fırsatı sunarak bu kadim geleneğimizi sürdürüyoruz. Konuyla ilgili olarak 1929 yılında yürürlüğe giren bir kanunumuz var. 1416 sayılı Ecnebi Memleketlere Gönderilecek Talebe Hakkında Kanun. Bu kanun, Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle yüksek öğrenim görmüş insan gücüne duyulan ihtiyaçtan doğar. Burstan yararlanarak yurt dışına giden ve isimlerini Türkiye tarihine altın harflerle yazdıran isimler arasında eski başbakanlar Suat Hayri Ürgüplü ve Sadi Irmak, devlet adamları Adnan Kahveci ve Lütfü Elvan, büyük düşünce adamları Nurettin Topçu ve Necip Fazıl Kısakürek, felsefeci Cemil Sena, yazar Sabahattin Ali ve matematikçi Cahit Arf bulunmaktadır. Bu isimlerin dışında tanınmış birçok eski bursiyer, Türkiye'nin en önemli kurumlarında üst düzey görevlerde ülkemize hizmet etmeye devam etmektedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda 2006 yılında 5 yılda 5000 öğrenci projesi başlatılır. Proje kapsamında yurt dışına resmi burslu statüde öğrenci gönderilmesi çalışması başlatılır. Bu tarihten sonra programa ivme kazandırılır ve yaklaşık 10.000 öğrenci programdan faydalanır.
Merhabalar, ismim Elif Büşra Kaya. 2016 YLSY bursiyeriyim. Eylül ayında UCL'de, University College London'da inşallah eğitime başlayacağım. Seçilmiş ve çok şanslı bir kesiminden olduğumu düşünüyorum toplumun.
Merhabalar, Eda Okan. 2016 YLSY bursiyeriyim. Orman ve Su İşleri Bakanlığı adına Amerika'da arazi bozulmasının incelenmesi ve modelleme üzerine eğitim alacağım.
Burs almaya hak kazanan öğrencilerimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e, Güney Afrika'dan Norveç'e kadar birçok ülkede lisansüstü öğrenim görebilmekteler.
Merhaba, ben Zeynep Öztürk. 2014 Milli Eğitim Bakanlığı YLSY bursiyeriyim. Şu an Cambridge Üniversitesi'nde genetik bölümünde doktora yapıyorum. Birinci sınıfımı bitirmek üzereyim. Burada beyin hastalıkları ve genetik üzerine çalışıyorum. Cambridge çok güzel. Gelsenize.
Milli Eğitim Bakanlığı Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitim Genel Müdürlüğü olarak öğrencilerimize verilen bursun yanı sıra hepsinin okul ödemeleri, sağlık harcamaları, ulaşım giderleri, sınav ücretleri ve kırtasiye harcamalarını da karşılamaktayız.
Lisansüstü eğitimi yurt dışında almak birçok genç arkadaş gibi benim de hayalimdi. Öncelikle bu hayalimi gerçeğe dönüştürmek adına gerekli mali ve manevi motivasyonu sağlayan Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür ediyorum.
Bana bu fırsatı ve bu imkanı sunduğu için Milli Eğitim Bakanlığı'na çok teşekkür ederim.
Yurt dışında eğitim alınacak üniversitelerin akademik kriterlere göre dünyanın en iyi üniversiteleri arasında yer alması şart. Ayrıca ülkemizin 2023 vizyonu ışığında stratejik öneme sahip ülkeler, bölgeler ve buralardaki çalışma alanları belirlenerek öğrencilerin bu alanlarda öğrenim görmeleri amaçlanmaktadır. Bu kapsamda Çin, Rusya, Balkan ülkeleri, Orta Asya, Orta Doğu, Latin Amerika, Afrika ve Avustralya gibi bölgelere 2013 yılından itibaren öğrenci gönderilmekte. Bütün çabamız, ülkemizin yetişmiş insan gücünü artırmak, medeniyetler arasında köprüler kurmak ve her alanda daha güçlü bir Türkiye inşa etmektir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in ilk yıllarında bizzat kendisinin seçerek bu burs programı kapsamında yurt dışına gönderdiği Sadi Irmak'a dediği gibi, gençlerimiz yurt dışına birer kıvılcım olarak gidip ateş olarak dönecektir.